Ali ortak. Hadi şu Aktosaray'a gel de sana bir Maraş ekşili çorbası ısmarlayayım. Hem şu ikinci el ilan sitelerine yöresel ürünleri yükleriz. İyi hadi gel, bekliyorum. Geç kalma ha. <laughs> Hadi bakalım kerata seni. Görüşürüz, hadi bekliyorum.
Oğuzcuğum kardeşim.
Aykut enişte.
Oğuzcuğum kardeşim. Moralin bozuk duruyor ya. Bir şey canım sıkıldı senin. Ne oldu? Hayırdır?
Yo yo, canım falan sıkılmıyor. Yok öyle bir şey.
Oğuzcuğum canı sıkan biri varsa söyle, canını sıkarım onun ha.
Yok canım yok, kimse canım falan sıkmıyor. Ben Aytaç'ı bekliyorum hem.
Zaten ben de Aytaç aradı. Yemek ısmarlayacakmış. O yüzden geldim buraya.
Yemek mi? Yok ya, ne yemeği? Çorba ısmarlayacağım.
Ya ne zaman yemek ısmarladı ki zaten? Ben de bir koşarak geldim yemek ısmarlayacaksın diye. Yine beni şaşırtmadın ya.
Yahu ben Maraş ekşili çorbası ısmarlayacağım.
Ha tamam o zaman kardeşim ya, Maraş ekşi çorbayı ben çok severim ya. İyi bari. Söyleyeyim de aç karnımı doyarım. İki tane çorba getir bize oğlum.
Dur enişte dur. Bir dakika ya. Aytaç gelsin. Aytaç'ı bekleyelim.
Oğuzcuğum Aytaç gelemeyecek ki. Vekaleten beni gönderdi zaten.
Ya kendisi niye gelmedi? Ben kendisini aradım. Aklasaray'a gel. Hem sana orada ben ekşili çorba ısmarlayacağım. Hem de şu ikinci el ilan sitelerine yöresel ürünleri yükleyelim dedim.
Oğuzcuğum Aytaç Funda'nın yanına gitti.
Funda mı? O kim ya? Vay puşt. Yine birini mi bulmuş? Ulan aramadı da bak.
Funda arar, Aytaç aramaz. <laughs>
Yapma şöyle esprileri Aykut enişte ya. Çorbadan soğuttun bizi.
Oh, çorba da geldi. Oh, bayılıyorum şu aklının ekşi çorbasına ya. Oh, çok güzel ya.
Aynen öyle vallahi Aykut enişte. Bayılıyorum şu Maraş ekşili çorbasına. Şifa kaynağı bu, biliyor musun?
Ya Oğuzcuğum ya, bir şey diyeceğim sana. Laf aramızda sen herkesi buraya çağırıyorsun. Sen buraya para mı ödemiyorsun, komisyon mu alıyorsun? Anlamadım gitti ya. Niye devamlı Akdo'ya geliyorsun sen?
Yok ya, ne alakası var? Vallahi bir kuruş bile almıyorum ya. Bak ne yapalım biliyor musun? Çorba içtikten sonra kalkalım gidelim, çıkışta sana Maraş dondurması ısmarlayayım. Kendi gözlerine gör, para veriyor muyum vermiyor muyum?